Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kamu çerçeve protokolü sonrası toplu iş sözleşmesi imza tarihine göre geriye dönük alacağınız toplu iş sözleşmesi farklarını paylaşacağız. Detaylı bir hesaplama yaptık ve aklınızdaki soruların neredeyse tamamının cevaplarını bu video ile sizlere aktarmış olacağız. Bildiğiniz gibi kamu işçileri için kamu çerçeve protokolü imzalandığında zam oranları belli oluyor. Ancak geriye dönük ödemeleri alabilmek için kamu çerçeve protokolü sonrası toplu iş sözleşmesinin de imzalanması gerekmektedir. Başlamadan önce bizlere en çok sorulan birkaç soruyu da cevaplayalım. Temmuz'da belirtilen %16,67 işçilere enflasyon farkı olarak eklenecek mi? Hükümetin son verdiği teklifte Ocak ile Haziran döneminin enflasyon farkının Temmuz ayına ekleneceği belirtildi arkadaşlar. Bazı platformlarda %16,67'nin verilmeyeceği konuşulsa da bu hatalı bir görüştür. Nitekim Temmuz döneminin zam oranıdır bu rakam. Eğer %16,67 verilmezse Temmuz'da zam olmayacak mı yani? Bu görüş mantıksızdır. Lütfen itibar etmeyiniz. Bir diğer soru ise 2023 sonrası işe başlayanların günlük ücretleri eski işçiler ile eşitlenecek mi? Genellikle kamu çerçeve protokolü ile taban ücret artışı yapılmakta ve günlük ücretler eşitlenmektedir. Ancak bu teklifte yalnızca 1400 lira günlük ücret altındakiler için taban artışı olacağı belirtildi. Eğer taban ücret artışı 1400 lira altındakiler için olursa 1400 lira üstündeki ücretler eşitlenmeyecektir. Hesaplamalarımızı yaparken dikkate aldığımız ödeme kalemleri şunlardır. Günlük ücret, sosyal yardım, hizmet zammı ile iş primi, kıdem hizmet farkı, sendika aidat farkı, Mayıs dönemi yemek yardımı, Mayıs dönemindeki ek ödeme, Ocak, Mart, Haziran dönemlerindeki tediye tutarları, Mart dönemine ait ikramiye, 1 ila 14 Ocak dönemi de hesaplamalarımıza dahil edilmiştir. Hesaplamalar 3. vergi dilimi yani %27 olarak esas alınmıştır. Hesaplamalar normal mesai usulü ile çalışanlar için yapılmıştır. Gece çalışanlar, resmi tatilde çalışanlar, fazla mesaisi bulunanlar, teknik personeller, ambulans sürücüleri gibi özellikli birimlerde görev yapanlar paylaştığımız rakamlara ek olarak daha yüksek olacaktır. Kıdem hizmet zammının 15 liradan 30 liraya çıkarılacağı dikkate alınmıştır. Diğer tüm ödeme kalemlerine ise 1 Ocak ila 30 Haziran için %24, 1 Temmuz ile 31 Temmuz aralığı için ise %16,67 zam olacağı dikkate alınarak hesaplanmıştır. Hesaplamalar 1 Ocak 2025'ten 31 Temmuz 2025'e kadar olmak üzere toplamda 7 aylık bir süreci esas alınarak yapılmıştır. Göstereceğimiz tüm rakamlar net tutarlardır. Brüt rakamlar gösterilmemiştir. Hesaplamalarımız herkesin kendi kurumundaki günlük ücretine göre geriye dönük farkını tespit edebilmesi adına 4 farklı günlük ücrete göre yapılmıştır. 1457 lira 91 kuruşluk, 1417 lira 70 kuruşluk, 1370 liralık, 1143 liralık günlük ücreti olanlar için 4 aylık kalemde geriye dönük fark tutarları belirtilmiştir.
Hükümetin teklif ettiği taban ücret artışı 1400 liraya çekilmesiyle 1370 lira ve 1143 lira günlük ücret alanların tabanı 1400 liraya çekildikten sonra zam oran uygulanacaktır. Bu nedenle daha yüksek fark çıkacaktır. Birazdan göreceğiniz hesaplamalarda da bu durumu fark edeceksiniz. Bir diğer önemli olan kısım ise hesaplamaların toplu iş sözleşmesi imza tarihinin 7 ay sonra gerçekleşecek gibi, yani 1 Ağustos'ta gerek kamu çerçeve protokolü gerekse toplu iş sözleşmesinin imzalanması durumunda gerçekleşecek rakamlar olduğunu ve 7 aylık olduğunu yeniden belirtelim. Hükümetin Ocak-Temmuz dönemi için teklif ettiği %16,67'lik enflasyon farkı adeta bir balık yemidir. Bu yem tutulursa işçi mağdur olabilir. 2025 Temmuz-Aralık dönemi için enflasyon kaç çıkacak? Peki ya 2026? Sizce yine gerçekten 12, 16, %20'lik gibi enflasyonlar çıkacak mı? Madem enflasyon yüksek çıkacak, hükümet neden enflasyon farkı teklif etti? Kamu işçileri adına sendikaların bu teklifi kabul etmesi işçiyi 1,5 yıl boyunca 6 aylık dönemlerde %10 zammın dahi altına mahkum edebilir. Önceki kamu çerçeve protokolünde bu oran %10'du. Enflasyon %5 çıkarsa işçiler %10 alıyordu. Enflasyon %15 çıkarsa %10 artı %5 olarak zam alıyorlardı. Peki bu protokol imzalanırsa ne olacak? Enflasyon %6 çıkarsa 6 ay sonunda sadece %6 zam alınacak. Peki biz neden itiraz ediyoruz? Çalışanların enflasyon farkı kadar zam alması refahını arttırmaz. Enflasyon ile birlikte belirlenmiş bir zam oranı olmalıdır. Gerçek enflasyon ile gerçekleşen enflasyon arasında adeta bir uçurum vardır. Sendikaların kamu işçileri adına 1,5 yıl süreyle öngörülemeyen bir oran üzerinde imza atması büyük bir mağduriyete sebep olabilir. Bizler işçi haklarını en çok paylaşan ve bilen ekibiz. Birazdan göstereceğimiz hesaplamaların titizlikle hazırlandığını ve uzun saatler sonrasında ortaya çıktığını bilmenizi isteriz. Ayrıca kamu çerçeve protokolü sürecinde netleşen oranlara göre hesaplamalarımızı yeniden güncelleyerek sizlerle paylaşacağız. Lütfen bizleri destekleyin ve unutmayın ki gönlümüz herkesin çok daha yüksek rakamlar ile geriye dönük farklar almasından yanadır. Hazırsanız başlıyoruz. Günlük ücreti 1457 lira 91 kuruş olanlar için 7 aylık toplam geriye dönük ödeme tutarı net olarak 77.017 lira 71 kuruş olacaktır. Günlük ücreti 1417 lira 70 kuruş olanlar için 7 aylık toplam geriye dönük ödemelerin net tutarı 75.061 lira 4 kuruş olacaktır. Günlük ücreti 1370 lira olanlar için 7 aylık toplam geriye dönük ödeme, bu ücret taban ücret artışı ile önce 1400 lira seviyesine çekilecektir. Net olarak 79.744 lira 2 kuruş olacaktır.
Günlük ücreti 1143 lira olanlar için 7 aylık toplam geriye dönük ödeme bu ücret de taban ücret artışı ile önce 1400 lira seviyesine çekilecektir. Net olarak 121.699 lira 55 kuruş olacaktır. Rakamlar neden çok düşük? Bunun sebebi ilk 6 ay zam oranının %24 olması arkadaşlar. Geriye dönük farklarda 6 ay %24 ve 1 ay %16,67 eklenerek yapılmıştır. Bu nedenle rakamlar tatmin edici seviyeye gelmemiştir. Taban ücret artışı yapılması şarttır. Bu rakamların 1 Ocak ila 31 Temmuz dönemini kapsadığını unutmayalım. Kamu çerçeve protokolü ve toplu iş sözleşmesi sürecinde gelen bilgiler doğrultusunda hesaplamalarımızı daha net oranlarla yaparak sizlerle paylaşmış olacağız. Toplu iş sözleşmesi imzalandıktan sonra işçilerin geriye dönük farkları genellikle 1 ila 2 ay içerisinde ödenir. Bazı kurumlar daha hızlı yatırırken bazılarında süreç uzayabilir. Bununla ilgili toplu iş sözleşmelerine geriye dönük farklar geciktirilmeden ödenecektir ibaresi konulmuş olsa da kurumlar tarafından bütçe ve bürokrasi süreçleri nedeniyle süreler uzayabilmektedir. Türkiye'nin en kapsamlı becayiş sitesi tayinsepeti.com olarak bu videoda kamu işçilerinin 7 aylık geriye dönük farklarını hesapladık. Videoyu çalışma arkadaşlarınız ile paylaşmayı, beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha fazla güncel bilgi ve hesaplamalar için bizleri takipte kalın.